Selam YouTube, selam. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Demo bir oyun. Yakında tamamen tam sürümü çıkıyormuş. Fotoğraflarına bakınca bir ilgimi çekti falan filan. Korku, gerilim oyunu. Hadi oynayalım bakalım. Evet, çevirisi 4 yıl önce MTS Endurance adlı bir gemi Atlantik Okyanusu'ndaki yolculuğu sırasında ortadan kayboldu. Son zamanlarda yeniden ortaya çıktı. Bir zamanlar kaybolan kargo gemisinden gelen tehlike sinyalini araştırmak için gönderilen kurtarma ekibinin bir üyesisiniz. Zorlu hava koşullarında kurtarma çalışmaları ters gitti. Ekibiniz gemiye ulaşmayı başaran tek üyesi sizsiniz. Herhangi bir yaşam belirtisini aramak için güvertenin altına inersiniz diyor. Kurtarma ekibindenmişiz. Hadi bakalım. Umarım çok korkutucu değildir. Buradan mı başlıyor? Şahane. Hızlı koşma mantığı yok bu arada. Bak. Sesler geliyor bir tık. Umarım korkutucu değildir ya. Şifre lazımmış. Geriliyorum şu an.
Oyun hakkında en ufak bir fikrim yok bu arada, yani şu an sıfır bilgiyle ilerliyorum. Sadece böyle ilerleyerek ilerlemeli bir hikayesi varsa. Ha, burası açılmıyor. Kesin jumpscare yiyeceğiz. Yemedik. Ay. Ne bu? 1947 şifre bu muhtemelen. White mı? Hadi bakalım. 1947 idi. Korkmadım. O da neredeydi ya? Ben bir an oda biri karanlık oldu sandım. Yavaş yürümesi birazcık sıkıntı. Bir de çok gerici bir ortam var. 1947. 1947. Bu ne? Aldım. Nereye gideceğim? Gerginlikten başım ağrıdı.
Çok gerici ya. Aa, bu burada yoktu derken hareket etti. Çok güzel. Ha, bu burada oturan lavuk. Hareket etme. Ha, burada işaret çıktı. Ne diyor? Elle kırılamaz diyor. Crouch. Bastım crouch. Bu kadar crouch oldu. Benim aldığım şey neye yarıyor onu anlamadım. Şurada bir şey var. Ha, şuna tık tık oldu. Buna mı koyacağım? Ha, bu açıldı. İyi. Gerildim ya. Ne oldu, oradan gölge geçti. Oyunun konusu normal korkuydu galiba ama psikolojik korku da olabilir. Psikolojik korkuları psikologlar ve psikiyatrlar tarafından kanıtlanmıştır ki daha korkunç bir oyun türü veya film türü. İşte tür, herhangi bir tür. Hiç de bakmadım etrafa. Anahtar var galiba. Aynen anahtar. Aldık. Hareket etmez inşallah bu. Niye Run'ı niye şimdi öğretti? Ne yapacağım ben bu anahtarı? Neresi açılıyor ki? Çok kör oldum. Ya biz geri gidelim geldiğimiz gibi diyeceğim de. E'ye basmam gerekiyormuş sonra. Kapı kapandı. Gerildim. Bunun üzerine gitmek zorunda mıyım? Lütfen bir şey olma.
Üzerime atlayacak diye gerildim ha. Oyun ne geriyor ya. Of, çok korkunç. Korkunç değil de gerici. Bunu mu açacağım acaba? Ah, açıldı. Ne oldu? Ha, bir an oyun gitti sandım. Etrafa baka baka gideyim. Nasıl çıkacağım? İneceğim. Çok sessiz. Niye fısıldadım bilmiyorum. Burası gereksiz bir sessiz. Aşağıda adamlar var. Burada saklanma yeri var. Adamlar var. Aşağıda inemiyorsun. Buraya saklanabiliyor musun? Saklanamıyorsun. Bir an Lethal Company'de scan tuşu sağ tık diye mouse'un sağ tık, çok karanlık. Koşacağım direkt. Bir şey çıkmasın lütfen. Koş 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 koş. Çok yavaş koşuyor ya. Burada ne yapacağım abi? Geri gideceğim. Bir şey olmasın, bir şey olmasın, bir şey olmasın. Ha, bunu aldık. Şimdi tekrar yukarı gideceğim galiba o tahtalı şeyi kırmaya. Ay, bir şey de kovalamıyorum ki. Anla tek. Sanki bir şey geçti oradan. Lan adam bakıyormuş. Çok sessiz oldu tekrardan. Elim terledi yemin ediyorum ki. O oda neredeydi ki? Aşağıda mıydı ya? Aşağıdaydı galiba. Hızlıca oynayıp bitirelim. Selam. Bu kapı kapalıydı, açılmış bu arada.
Bu ne? Heh. Yine çevirmelik bir şey. Şimdi şey diyor. Heykeller 3. günde ortaya çıkmaya başladı. İlk başta sadece bir veya iki taneydi. Ama her gün daha fazlası ortaya çıkıyordu ve haftanın sonuna doğru düzinelerce vardı denmiş. İkinci sayfada ne diyor? Some of the statues have started moving. They have killed 3 people already. Diyor ki heykeller çoktan hareket etmeye başladı diyor ve çoktan 3 kişiyi öldürdüler diyor. Daha sonrasında devamında da diyor ki karantinaya alınmış bölgede tahliye ederken mürettebatın dikkatini çekmek için ıslık çaldım ve heykellerden biri de ıslık çaldı. Anladım. Bu sıkıntı. O zaman hareket edip etmediğini ıslık çalarak mı anlayacağız yani? Yoksa hepsi mi hareket ediyor? Akılda deli sorular. Geçtiğimiz hafta sadece bir ölüm vakası daha yaşadık. Duyarlı heykeller her zaman ıslık çalar, yani çeviride duyarlı heykeller her zaman ıslık çalarak karşılık verir ve bunun tehlikeden kaçınmanın etkili bir yol olduğunu kanıtlanmıştır. Ancak çok yakınsanız yanıt vermezler. Yine de şimdilik saklanacak güvenli yer bulmamızın geri kalanımızın için en iyisi olacağını düşünüyorum. Son sayfada ne diyor? Bizden çok fazla geriye kalan yani bizden çok azıcık geriye kalan var diyor. Daha sonrasında motorlar durdu diyor. Köprüye ulaşamayacağız diyor. Diyor koridorda başka bir şey daha var diyor. Yani gemide başka bir şey daha var diyor. Ve hayatta kalanları arıyor. Şu anda bizim için en güvenli oda bu oda. Umarım yakında kurtarılırız demiş. Ama kimse yok. Bu muhtemelen bir şey var daha dediği şey ise boss gibi bir şey yani veya bunların patronu gibi bir şey diye düşünüyorum. Aha bak ıslık çaldı. Bir şey alamıyor muyum buradan ya?
Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Buradan mı gitmiştik? Kapıyı açmıştık. Aynen. Buraya bir gidelim. Mesela inventörü görmeli şey var mı? Outplay, gameplay. Heh. Left, right falan filan. Interact, crouch, run, flashlight, whistle. Bu kadar. Inventörü göremiyoruz. Ha bak. Burası karanlıktı. Buraları görebileceğiz artık. Ha. Elle açamazsın diyor. Bak buraya saklanabiliyorum. Hareket etti sandım. Öbür taraftan kilitliymiş. Öbür tarafı bu taraf mı? Koridor var. Sağ taraf. Bu kapıyı açamıyorsun. Ses çok şey yapıyor ya, geriyor. It's locked. Bunlara giremiyorum. Bu ne? Yangın tüpü. Ay, ödüm koptu senin orada olduğunu bilmeme rağmen. Buralardan da gidilmiyor. O zaman koridorun öbür tarafına gideceğiz. Burası da kapalı. E abi. Geldiğimiz yerden geri döndük. Dümdüz gidek. Bunlar beni geriyor. Biri hareket etse altıma mıçarım gibi. Ha bu şey tamam, o sembollü kapının olduğu yer. Aa, farklı bir yere geldim. Buraya giriliyor mu? Girilmiyor. Bu ne? Ha, fotoğraf bulacağız belli ki.
Kapı var. Kapı kapandı. Girilmiyormuş. Zaten girmek de istemiyordum. Ne oluyor lan? Kapı kapandı. Gir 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 çabuk. Bir şey geliyor. Aha bak. O bir şey şeyleri arıyor dediği şey bu. Hani dedi ya kağıtta koridorda bir şeyler bir şey hayatta kalanları arıyor diye yazıyordu. O şey bu olsa gerek. Yani ayak sesi kesildi. Aa dur, şurada bir şey var. Alınmıyormuş ki. Burada bir şey alınmıyorsa demek ki bu canavarı göstermelik bir şeymiş burası diye düşünüyorum. Ha bak, burası az önce şeydi, kapalıydı. Bak şurada bir şey var bu sefer. Saat. He, şifre saatteki şey. Saatteki gösterge, buraya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Saat bulacağız. Bakayım bu odaya. Bu odada değil. Bence büyük bir odadadır. Aa bak burada saat. Ne yazıyor? 11:35. 11:35. Tekne yatıyor diye mi artık bilmiyorum. Bazen 11:35. Bazen böyle sağlamasına gidiyor gibi hissediyorum. Ne o, görmüyorum ki. Take. Tamam. O şeyi ağzına tüküreyim. Nasıl gideceğiz? Başka bir şey yok burada.
Gerildim yine ya. Buraya bakayım, belki burada bir şey vardır. Burada da bir şey. Abi bunun fotoğrafları nerede bulacağız ki acaba? Bir şey çıkmasın lütfen ya. O vent neredeydi? Şu muydu? Buydu. Çabuk aç. Bir şey geliyor çabuk. Ha. Burayı açtık. Solda bir şey yok. Selam. Bir şey var burada. Moon sign. Ha, fotoğrafları bulduk. Saklanamıyoruz yine. Ha, bu şey Other side look dediği yer. Fotoğraflar buradaydı. Fotoğrafları buraya koyak. İyi bari bunu da biz yerleştirmiyoruz. Tamam. İyi. Nasıl değişiyor bu? Saatli bir oda. Burada tuş var. Anlamadım hangi oda olduğunu. Sanki o adamın bizi şey yaptığı oda diyecektim. Değilmiş. Burada saat yok zaten. Bu oda da değil. Tamam. Arayacağız mecbur. Şu işareti koyalım bakalım. Şu sesi duyunca sanki böyle arkamdaymış gibi hissediyorum. Bakalım bakalım neredeymiş şu oda.
Ha burası. Bak aynen. Tamam. Bunu çek bakalım. Muhtemelen diğer işareti bulacağız. Sonra o sembolik kapıya gideceğiz. Ha. Sonra da oyun bitecek herhalde. Tamam, al bakalım. Hadi koş. Orada ıslık çalmak istemiyorum. Islık çaldığımızda sanki böyle onları triggerlıyormuşuz gibi bir hissiyat oldu içimde. Şu karşıdaki odaydı galiba. Aynen. Aha geliyor. Çabuk. Çabuk. Açıl. Açıl. Gözünü seveyim açıl. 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 Ay giremedim. Öldüm mü? Ölmedim. Galiba kovalamacı olacak. Ay anneni seveyim. Kaç kaç. Abi kaç. Kaç. Abi çok yavaş koşuyorsun. Peşimde böyle bir dev olacak ve ben bu kadar yavaş koşacağım. Yürü git. Arkama bakmak istemiyorum. Arkama bakmak istemiyorum. Bir şey yok. Tüylerim diken diken oldu. Çabuk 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 kaç. Abi geldi. Abi gölgesi geldi. Tamam geldi. Gözünü seveyim kapa. Öldük. Ne oldu? Bizi nereye attı? Rica ederim diyor ki lazaret demo oynadığınız için teşekkürler. Ekledik zaten istek listemize, bakalım nasıl bir şey olacak. Muhtemelen devamında şöyle olacak. Bizi buradan atıyor ya. Hani o sembolik kapıyı açıyoruz falan filan. Uyanacağız. O sembolik kapıya ulaşmaya çalışacağız falan filan. Sonra da artık nasıl bir ilerleyiş olacak bilmiyorum. Gerici bir atmosferik bir ortamı var. Güzel aslında yani o germe hissiyatı güzel. Sadece bazı yerlerde sesler sürekli birbirini tekrarlıyormuş gibi hissettim ondan dolayı ama genel olarak gerici bir ortam var. Hikayesel olarak da güzel bir hikaye aslında. Hani işte mürettebatın başına gelenleri falan öğreneceğiz muhtemelen oyunun asıl tamamen çıktığında. Merak ediyorum nasıl bir kurtuluş yolu çizilecek hikayede. Yani ben beğendim ortamı, atmosfer olarak güzel. Hikaye olarak da yapılabilecek güzel bir hikaye.
Sadece koşması biraz yavaş, bir de neyin nasıl ilerlediği birazcık karmaşık. Yani şöyle hani atıyorum o venti görmese insan bir süre boş gez, yani görmeseydim o venti mesela bulana kadar bir süre boş gezebilirsin. Yani yönlendirme birazcık eksik gibi. Bir de sürekli işte atıyorum aşağı indim sonra tekrar çıktım, aa, şuraya gittim sonra tekrar eski yerine geldim falan. Sürekli böyle uzatıp geri getiriyor, uzatıp geri getiriyor. Hani bu esnada da zaten gerici şeyler oluyor. Bundan dolayı muhtemelen öyle oluyor da hani sürekli git gel yapmak yerine olduğu gibi devam etse daha mantıklı gibi. Ama genel olarak beğendim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Aşağıda da oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.